Merhabalar arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar lütfen bu dönemde psikolojinizi çok iyi tutun. üç saat çalışıyorsan altı saat çalış. Çünkü bu dönemde çalışan istediği yere gidebilecektir. Hatta gidemeyeceğim dediğim bir yer varsa ona bile gidebilirsin. Ters psikoloji yapmamız lazım. Size güveniyorum. Arkadaşlar konumuz ikinci derece denklemler. Peki ikinci derece denklemlere bakıyoruz ki geçen sene iki tane gelmiş. Bu sene belki daha çok gelecek. Konumuz azaldı çünkü. Hemen başlarsam bakın bana bir denklem vermiş, ax kare artı bx artı c ise diyor. Arkadaşım x de değişken diyor. Mantığını anlayalım işin. Yani sen diyor x'ten yola çıkacaksın diyor. Burada hemen x'in kuvvetlerine bakıyorum. X'in kuvveti burada iki arkadaşım, burada hiçbir şey yoksa sen bunun bir olduğunu biliyordun. X'e bakarsam en büyük iki mi? O zaman sen diyeceğim ki ikinci derece denklemsin. Sistem şu arkadaşım bakın. En büyük iki. ikinin küçüğü olabilir. Ama ikiden büyük olamaz diyor. Sen ikinci derece denklemsen. Hemen alttakine bakıyorum. Bakın bir denklemim var. X'lerim değişken. Burada x'in üstünde hiçbir şey yok. bir var. En büyük olan üç mü? O zaman sen diyeceğim üçüncü derece bir denklemsin bakın. üçten fazla olamaz. Yazalım hatta üçüncü derece bir denklem burası. Arkadaşlar mesela burası ikinci derece denklem olsaydı bunun burada bir işi yoktu. Geldim buraya. Hemen bir sorumuz var. X'e bağlı diyor. Yani benim X'e bakacaksın sen diyor. X'e bağlı ikinci derece denklem ise diyor. İkinci derece denklemsin sen. Arkadaşım bir bakar mısın? üç var. Ya ikinci derece denklemde en fazla yukarıdaki örnekte de gördüğün gibi iki olmak zorunda. üç olamaz. Burada senin olmaman lazım. Matematikte olmaman lazım ne demek? Gel burayı sıfır yap demek. Bu sıfır olursa burası bakın sıfır çarpı x küpten gidecek. Hemen yapalım. M eksi iki eşittir sıfır diyorsam m eşittir iki geldi. Buraya baktım. Bakın burası ikinci derece denklemse bir tane x'in üstünde iki olmalı. Burada bir var. Biliyoruz ki küçüğü olabiliyordu. O zaman sen de iki olacaksın diyorum. Çünkü ikinci derece denklem istiyor. Bunu hemen ikiye eşitlersem n eksi dört eşittir ikiden n eşittir altı. Bu da cepte. Arkadaşım benden ne istiyor? M çarpı n istiyor. M'imiz iki, n'imiz altı, çarptık on iki. Hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar baktık yine bir e, ikinci derece denklemden bahsetmek istiyor bize. Hemen sen madem ikinci derece bir denklemsin. Burada bakıyorsun iki mevcut. Evet iki mevcut tamam. ikinin küçüğü bir de mevcut ama ikinci derece denklemsen burada x küpün ne işi var? O zaman buradan yürüyeceğim. Artı beş x küp diyor ya bana.
Ben bunu eksi beş x küp ile toplasam gençler. Eksi beş x küp artı beş x küp gitmez mi? E, meydan kime kalır? X kareye kalır. Yani ikinci derece denklem olur. O zaman hemen benzetiyorum. Bakın burada x'in dibinde ne var? Eksi beş. O zaman benim burada x'in dibindekinin ne olmasını istiyorum? Eksi beş. Hemen yazıyorum. A artı iki eşittir eksi beşten a eşittir eksi yedi. Buraya geldim. Sonra x'in üstünde ne var? üç. Yani buranın üç olmasını istiyor. Hemen üç eşitlersem b eksi iki eşittir üçten b eşittir beş oldu. Bakın arkadaşlar. Bunun aynısı olduğu için bunlar gidecek. İkinci derece denklem olacak. Benden toplamını istiyor. Yani eksi yedi ile artı beşin toplamı arkadaşım eksi iki. Geçiyorum. Kök bulma. Arkadaşım kök deyince biz hani e, bazılarında bir korku olur ama istediği şudur. Değişken diyor mesela sana değişkenin x derse. Yani bilinmeyenin x derse bakın bilinmeyenim x. Var mı başka x'ten başka bilinmeyen yok. O zaman bu tek bilinmeyenli bir denklemdir. Başka yok. Peki kökü dediği zaman bilinmeyen x mi? O zaman x'i bulmam istiyor adam benden. Ç K'sını istiyorsa da Ç K ne demek? Çözüm kümesi, yani x'i bul diyor bana. Geçiyorum arkadaşım. Burada bir sıkıntı yok. Mantığını çok güzel anlamamız lazım. Buraya geldim. Üçüncü örneğimizdeyiz. Basitten zora doğru gideceğim. Arkadaşım ben eğer denklemin kökünü bulacaksam çarpanlara ayırmam çok iyi olması lazım. Bakın ikinci derece denklemde x kare x sayı. Bu şekilde bir denklemde arkadaşım bir sistemimiz var ama sadece bunu da kullanıyorduk. Neydi? Ne ile neyi çarpsam x kare yapar diyordum. X ile x'i. Ne ile neyi çarpsam iki yapar diyordum. iki ve biri. Hemen bakın şu şekilde sağlama yapıyordum. X'e bir çarptım bir x, iki x topladım üç x verdi mi? Hemen yan bir şekilde yazıyorum o zaman. Burada artı iki var bakın. Direkt yazacağım. X artı iki eşittir sıfır. Burada da artı bir var. O zaman ne diyeceğim? X artı bir eşittir sıfır. Buradan x'im eksi iki geldi. Buradan x'im eksi bir geldi. O zaman denklemimizin kökleri eksi iki ve eksi bir. Alta geldim. Kökler çarpımını istiyor. Yani kökünü bul. Burada bilinmeyenim x mi? Ha, o zaman kökümüz x'tir. Bitti. Bir de şöyle bir tüyo verebilirim. Madem bu ikinci derece bir denklem. Kökünü istiyor benden. Bunun en fazla iki kökü vardır. ikiden fazla olamaz. Ha, bir kökü olabilir. Sıkıntı değil. Ama en fazla ikidir. Hemen geçtim bakın x kare, x ve sayı var. Gene aynı sistem. Böyle bir sistemde ne ile ne çarpsam iki x kare yapar diyeceğim. iki x ve x'i çarpsam. Ee, bir ile biri çarpsam da artı bir yapar. Hemen şöyle bir sağlama yapalım. iki x, bir x topladım üç x. Sağladığına göre hemen düz bir şekilde yazıyorum.
iki x artı bir eşittir sıfır diyorum. Bir de x artı bir eşittir sıfır diyorum. Arkadaşım buradan x'i bulursak x eksi bir bölü iki. X'imi bulursam x eşittir eksi bir. Denkleminin kökler çarpımı. Köküm mevcut bakın. İki tane köküm geldi. Bunların çarpımını istiyor. Eksi bir bölü iki çarpı eksi bir. Çarparsam artı bir bölü iki. Bunun formülü de var. İleride göreceğiz. Ama sen mantığını anla. Alttaki soruma geldim. Bakın bunun gibi üç terimden oluşmuyor. Burada sadece iki terim var. O zaman bu sistemi burada yapmayacağım ben. Ç K yani x'i bul diyor benden. Hemen x'imi yalnız bırakayım. dört x kare eşittir yirmi beş olsun. X kare yirmi beş bölü dört. X'i bulmak için kök içine alayım. Gitsin. X eşittir diyorum arkadaşım. Artı ve eksi şeklinde çıkacak, hatırlıyorsun. Buradan beş bölü iki. Bir de ne gelsin? Eksi beş bölü iki. Ç K ne demek? Çözüm kümem demek. O zaman bir küme işaretini yapıştırayım. O zaman eksi beş bölü ikiye beş bölü iki diyorum. Ç K'mız hazır. Hemen döndüreyim. Ee, yine Ç K istemiş. Yani burada bilinmeyenim ne benim? X. Y olsaydı Y isterdim. Ç K'mız çözüm kümesi. Hemen bakın bu da üç terimden oluşmuyor. Ne yapacağım? X kareyi yalnız bırakacağım. Karşıya attım. Eksi dört. X'im arkadaşım. X kare hiçbir zaman eksi eşit olamaz. Yok böyle bir şey. O zaman Ç K'mız boş kümedir diyoruz. Geçtik. Ağır ağır zorlaştırıyoruz. Arkadaşım bakıyorsun ki böyle bir sistem var. Ç K bulunurken her zaman denklemin bir tarafı sıfır olacak. Bu bizim ana maddemiz. Bakın notuma da yazdım. Ben her zaman x karenin artı olması taraftarıyım. O yüzden on x kare diyorum. Artı üç x'i karşıya attım. Eksi üç x artı biri karşıya attım. Eksi bir eşittir sıfır. Bakın bir tarafı kesinlikle sıfır oldu. Hemen neyle neyi çarpsam on x kare yapar. beş x ve iki x'i bir deneyelim. on x yaptı. bire bir desem artı bir ama eksi bir olması için ben şuraya bir eksi bir diyeyim. Bir sağlama yapalım. Eksi beş x artı iki x daha eksi, eksi üç x verdi mi? Hemen düz bir şekilde yazıyorsun. Burada artı var biliyorsun. Yazdım o zaman beş x artı bir eşittir sıfır. Aynısını yazıyorsun. iki x eksi bir eşittir sıfır diyorum. Buradan x'i yalnız bırakırsam x eşittir eksi bir bölü beş. X eşittir artı bir bölü iki. Ç K'mızı istiyor. Ç K demek küme. Hemen küme işaretimi koydum. Eksi bir bölü beşe artı bir bölü iki. Var mı sıkıntı? Yok sanki, geçtim.
Evet, soru sekizdeyiz. Bir tık daha zor. Ne diyor? Denklemin çözüm kümesindeki elemanların çarpımı diyor. Arkadaşım bakın. X eksi yedi, x eksi yedi iki tarafta da var. Şeytan diyor ki böyle hop götürüvereyim ikisini. Ama burada götürmeyeceğiz. Çünkü arkadaşım bunu götürürsen bunun da bir kökü var. Çarpım durumunda bakın toplam olsa götürürdük. Ne yapacağım? Sistem neydi? Bir tarafı kesinlikle sıfır olacak. Hemen bunların hepsini o tarafa atayım. Bir sıfır olsun. Bu benim mevcutumdu. Eksi diyorum. Bunun aynısını hemen karşıya atıyorum. iki x artı on dört eşittir sıfır. Bakın bir tarafını sıfır yaptım. Kafam rahat. Sen polinomdan hatırlıyorsun. Bakın hep eksi ve artılar bana terimleri ayırırdı. Bir terim, iki terim. İkisinde de x eksi yedi mi var? X eksi yedi parantezini alalım hemen. X eksi yediye aldım. Bunu kapattığım zaman arkadaşım burada ne kaldı? X kare eksi üç x artı sekiz kaldı. Eksi yazdım. Burada arkadaşım bunu kapattığım zaman eksim kaldı. Bir de bu kaldı. iki x artı on dört. Hemen kapattım, eşittir sıfır. Şurayı bir toparlarsam arkadaşım. X kare eksi beş x. Bakın eksiyi dağıttım. Artı sekiz eksi on dörtten eksi altı. X eksi yedi eşittir sıfır. Arkadaşım böyle durumunda sen burayı da sıfıra eşitleyebilirsin. Burayı da sıfıra eşitleyebilirsin. Hemen eksi yalnız bıraktığım x'imiz yedi. Buraya bakar mısın? Bu neydi? X kare x sayı. O zaman ne diyor adam bana? Hemen parçalayacaksın diyor. X ve x'i çarpsam x kare yapar. üç ve ikiyi çarpsam altı. Ama eksi altı olmasını istiyorum. Ha, bunu biz eksi o zaman eksi altıya artı bir desem daha mantıklı olacak. Bakın sağlamasını yapalım. bir x eksi altı x daha eksi beş x mi oldu? Düz bir şekilde hemen yazıyorum ben bunu. Yazdım. X eksi altı eşittir sıfırdan x'im artı altı geldi cepte. X artı bir eşittir sıfırdan x'im eksi bir geldi. Bu da cepte. Denkleminin köklerini çarp demiş. Bakın üç tane köküm var arkadaşım. yedi çarpı altı çarpı eksi birden cevabım eksi kırk iki. Hemen geçiyorum diğer soruma. Arkadaşlar çıkmış bir soru. Bakın az öncekine benziyor. Ama bunda ortak terim falan da yok. Ama sen şuna bir bakar mısın? X eksi iki x artı iki sadece ortadaki şartlar değişmemiş mi? Ha, o zaman biz bu vatandaşa ne diyorduk? Eşlenik. Buna bakın. Bunun da sadece ortasındaki şartlar değişmiş. Eşlenik. Eşlenik de kısa yolu çarpma. Birinci ile birinciyi çarptım x kare. İkinci ile ikinciyi çarptım eksi dört. Hemen yazdım buraya x kare eksi dört çarpı x artı beş. Eşittir diyorum. Bakın birinci ile birinciyi çarptım. X kare eksi bir ile artı biri çarptım. Eksi bir çarpı diyorum x artı dört. Arkadaşım bunu dağıtmam lazım. İlk önce dağıtayım, sonra bir tarafını sıfır yapayım. Bakın böyle çarparsam x küp.
Ee, çarptım artı beş x kare. Eksi dördü dağıtayım. Eksi dört x eksi yirmi. Hemen karşıya dağıtırsam x küp. Hemen ne yaptım? Artı dört x kare. Eksi bir x eksi dört. Hepsini bir tarafa atayım. Bakın çarpma olsaydı bunlar gitmez ama toplam durumunda olduğu için x küpler gitti. Hocam biz ikinci derece denklem görüyoruz. Niye küp geldi? Ya kafana takma sen. Gördüğün konuya odaklan. Bakın yok olup gidiyor. Hemen bunu buraya attım. X kare kaldı. Ee, eksi x'i buraya attım. Eksi üç x kaldı. Eksi dördü buraya attım. Eksi on altı kaldı. Hangisinin çözüm kümesiyle aynıdır diyor. Yani bu denklemin aynısıyla çözüm kümesi aynı olacak. Ben tüm şıkları yazmamıştım. Ne oldu burası? B şıkkı oluyor. Tıpatıp aynı olduğu için çözüm kümeleri tıpatıp aynıdır.